Evet, eski günlerdeki gibi.
Ben yaptıktan sonra sen şey yaparsın.
Baba, sucuk hangisi?
Ben önce kendiminkini yapayım. Sen yaptıktan sonra ağzımın içine sokma şu kameranı.
Hayır, ağzının içine değil, böyle seni meraklı bir şekilde çekiyoruz şimdi babiş.
Yapamıyorsun işte, biraz yapamıyorsun.
Yapamıyorsun değil ki şey, zeytinin şeyi çok ağır baba. Şeyi,
Dur baba, şuradan bir çekelim oğlunu.
İstediğini yapıyor sen boş ver, nasıl yaparsa yapsın.
Aa bak buradan. Bak buradan anne. Buradan sağlam bir şekilde çekiyoruz. Evet anneciğim, aynen aynen. Çocukluk yıllarındaki sandviç hazırlama sistemi. El baba, normalde eldivenle hazırlıyorsunuz.
Baba hep satıyor, baba hiç çıkarmıyor da.
Evet. Tezgah başlamadığı için Bülent Usta şu an oğluna elleriyle evet sandviç hazırlıyor.
Sandviç hazırlıyor.
Alaz'da da büyük bir heyecanla bekleyiş. Alaz, sandviçin neli olsun anneciğim? <laughs> Alaz koklayarak mı yiyor sucuğu anneciğim? <laughs> Afiyet olsun. Anne gördün mü, arada sucuğu kokladı. <laughs> Evet. Hijyen. Evet.
Dede böyle çalışıyor.
Evet, dedemiz süper. Büyük bir örnek. Öyle eldivenle. Anne adresi alalım. Kadıköy.
Aa, Kadıköy, burası Rıhtım mıydı? Rıhtım. Kadıköy Rıhtım.
Kadıköy Rıhtım.
Hı hı.
Kadıköy Rıhtım'da muhteşem bir sandviç.
Şurada kavurma kesildi.
Burada otel hemen yanında. Golden Siam Hotel İstanbul Kadıköy. Burada Tahir babamızı gelip bulabiliyorsunuz.
Ne?
Muhteşem sandviçleriyle arkadaşlar. İnanın 1500 kilometre gelirsiniz buraya. Öyle bir tat tuz.
Zaten öyle müşterileri çok güzel.
Evet, 1500 kilometre gelirsiniz Avusturya'dan buraya artık. Benden söylemesi.
Sandviç 500 400.
Ne kadar sandviçler?
Fiyatını söyleyeyim. Sandviç 300.
300 lira. Evet, 300 lira.
Ha, sandviçine göre yani.
Ha, tabii sandviçine göre değişiyor.
İçine şeyler
Annem de reklamlar bu arada. TRT dinliyoruz. <laughs>
Ulan acı olan. Kendin mi yapıyorsun? Ha tamam.
Bülent Usta'nın sandviçi hazırdır. Eski yıllarındaki gibi. Çocukluk yıllarına. Evet Bülent Bey, kendi elinizle hazırladınız, yiyorsunuz. Tadı nasıl?
Muhteşem.
Ben diyorum ki 1500 kilometre gelirler artık bunu yemeye. Yani böyle bir o şimdi Tahir Baba tezgahta.
Hadi ye bakayım.
<laughs> Tahir dede tezgahta. Torunuyla birlikte.
Sucuk yenmez mi? Aslında.
Pastırma sevmiyor musun? Ver baba yesin o zaman anneciğim. O pastırma tadını da bilmiyor dedesi. Bilse aslında mis gibi oh yumurtasından tut her şey.
Söyle bakayım, ne istiyorsun?
Hadi anneciğim sen söyle neler yediğini.
Evet.
Domates.
Evet.
Şu anlık o kadar.
Salatalık yiyorsun anneciğim.
Kaşar.
Ha evet, bir de salatalık.
Kaşar.
Hmm.
Kaşar yiyorsun ama Alaz, kaşar tostun içindeki peynir.
Ha olur ondan, evet.
Jambon. Tamam.
Salam yok.
Sadece sucuk değil.
Bir de domates. Bir de salatalık.
Tamam o basit. O basit.
Yumurta yiyorsun Alaz.
Yok. İstemiyorum.
Ama kaslara iyidir yumurta.
Ama anne sen bana her gün zaten yumurta.
Tabii her gün yumurta yemek lazım. Evet arkadaşlara buradan sesleniyoruz. Yumurta kaslar için muhteşemdir arkadaşlar.
O jambon.
Evet süper. Salamı tattı. Nasıl anneciğim? Beğendin mi aşkım? Tamam o zaman babaya ver, baba devam yesin.
Anne sen ye.
Evet ben de salam yemiyorum anneciğim.
Peki
<laughs> Her şeyden tadımlık alıyoruz.
Bir ara denedim.
Dedesi o onların hiçbirini yemiyor. Bilocan.
bir şey yok.
<laughs>
Et başka hiçbir şey yok. Et tuz.
Etle tuz anneciğim. O bence çok güzeldir anneciğim.
Etle tuz başka bir şey yok.
Ona bayılırsın sen. Gurmeler gibisin Alaz. Gurme Alaz sizlerle arkadaşlar. Anne, gurme torunun. <laughs> Gurme. <laughs> Hadi aşkım. Onu dedeye bırakıyorsun.
Onu olmaz işte. O işte o.
O. Aferin benim çocuğuma.
Ama oldu mu burası?
Orası bomba gibi. Tahir Baba bu işi biliyor arkadaşlar.
Ya bu yemedik ki bir şey değil ki.
Lütfen Tahir Baba bu işi biliyor arkadaşlar. Çıkın çıkın gelin. 1500 kilometreden gelirsiniz vallahi de billahi de. Tarihi lokantada yan tarafta. Burası da hemen biraz ilerlediğinizde muhteşem. Öyle tezgah olayı başka arkadaşlar ya. Yıllardır.
O çocuklarını sen
Gurme torunun, gurme torunun. Ah. Hadi bakalım afiyet bal şeker olsun.
Hasan'a mısır diyor.
<laughs> Baba yedi Alaz. Alaz çabuk getir. Götür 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 götür. Nasıl anneciğim? Nasıl ama tadı? Ha? Dede bu işi biliyor ya. Vallahi dede bu işi biliyor. Oh oğlumun esteysi de geldi. Afiyet bal şeker olsun.
Gurmelerim benim. Evet arkadaşlar, Tahir babamız böyle. Bu tezgah olaylarını çok seviyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, genelde bazen böyle tezgahtan çok büyük lokantalara dönüşüyor bu tarz yerler. Ama o lokantalarda o zaman bu tadı bu tuzu bulamıyoruz. Yani böyle küçük küçücük yerde böyle el lezzetiyle hazırlanan böyle bambaşka bir duygu, bambaşka bir tat tuzla burada gelip sandviçinizi yiyip ya da evinize alıp götürüyorsunuz. Afiyet bal şeker olsun. Bizden böyle şimdilik. Bizimkiler de oh mis gibi götürüyorlar valla. Buranın tadını hiçbir restorana, hiçbir yere değişemeyiz. Tabii her yerin tadı ve tuzu ayrıdır. Buraya da muhakkak çıkın çıkın gelin arkadaşlar. Vallahi muhteşem. Mithat Dede'ye bağlanıyoruz. Buyurun arkadaşlar. <laughs> Tahir dedemiz burada. Nasıl? Değil mi? Evet, Mithat dedesi, Tahir dedesi, babası. Çok güzel sandviç hazırladılar Alaz'a. Nasıl? Duygularınızı alalım.
Bunu Tahir dede hazırladı. Babam kendisine hazırladı.
Değil mi aşkım? Nasıl ama?
Güzel.
Başka bir tat değil mi oğlum? Oo. O tuzlu et nasıl? O tuzlu et, o da bambaşka bir şey değil mi?
Kavurma onun adı. Kavurma.
Kavurma. Evet. Afiyet bal şeker olsun kankam. <laughs>